Son dakika haberi, on bir haneli Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ile başvuru yapan herkese dört bin yedi yüz elli T L ödeme müjdesi geldi. Başvuru detayları belli oldu. Devlet desteği ödemesi son dakika haberi olarak duyuruldu. on bir haneli Türkiye Cumhuriyeti kimlik numara ile ısı ile başvuru yapanlar devletten hemen dört bin yedi yüz elli T L nakit destek ödemesi olabilecek. Nokta Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı konu ile ilgili son dakika açıklaması yaptı. Bakanlık tarafından yapılacak olan ödemenin tüm detayları paylaşıldı. Başvuru şartları ve ödeme tarihleri de belli oldu. Aile Bakanlığı Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası sonu sıfır iki dört altı ve sekiz olanlara dört bin yedi yüz elli T L'lik nakit destek sağlayacak. İşte başvuru detayları. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı nakit ihtiyacı olan vatandaşlar için son dakika duyurusu yayınladı. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre on bir haneli Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ile başvuru yapanlara dört bin yedi yüz elli T L'lik nakit destek imkanı sağlanacak. Bakanlık nakit ödeme imkanını e-devlet üzerinden başvuru yapanlara sağlayacak. Başvuru işlemleri Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve şifre ile e-devlet girişi yaptıktan sonra kolaylıkla tamamlanabilecek. Peki Aile Bakanlığı dört bin yedi yüz elli T L nakit destek kimlere verilecek, şartlar neler? E-Devlet'ten başvuru yapana nakit destek imkanı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın var gelirli ve ihtiyaç sahibi kişilere yönelik kampanyaları devam ediyor. Bakanlıktan bugün yapılan duyuruya göre on bir haneli Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ile e-devlet üzerinden başvuru yapanlara dört bin yedi yüz elli T L'lik yardım ödemesi verilecek. Yardım ödemesi kampanyası için başvuru şartları ve başvuru adresleri de belli oldu. Başvuru yapmak isteyenler işlemlerini Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve şifreleri ile giriş yaparak e-devletten tamamlayabilecek. Başvurusunu yapan vatandaşlara ödemeler on gün içinde P T T aracılığı ile sağlanacak. Ancak başvuru esnasında I B A N numarası verenlere ödemelerinin banka hesapları üzerinden de yapılacağı öğrenildi. Başvuru şartları belli oldu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın milyonlarca aileye sağladığı sosyal yardım ve destek ödemeleri için tek bir şart bulunuyor. O da hane içinde kişi başına düşen gelirin asgari ücretin üçte birinden az olması. Bu şarta uygun olan tüm aileler başvurularını e-devletten yapabiliyor. Gerekli incelemelerin tamamlanmasının ardından Aile Bakanlığı tarafından sağlanan sosyal yardım ve destek ödemeleri hak sahiplerinin I B A N numarasına yatırılıyor ya da P T T aracılığıyla veriliyor.